Vay hain köpek. Demek o Boyka geri döndü ha. Benim oğlumu nasıl döver lan? Terminatör! Sana bunu yapan o Boyka'yı bulursam var ya, canını okuyacağım. Onu küçükken de sevmezdim, şimdi de sevmiyorum.
Abi, Boyka kim? Neler oluyor? Terminatör, sen kimden dayak yedin yeğenim? Allah Allah, ben bir kaza oturdum. Herkes kaza oturmuş benimle birlikte. Ne oldu?
İyi amca, biz gördük neler olduğunu. Bizi Rockrider'lar kaçırdı. Rockrider'ların patronu da Boyka adındaki bir tane pitbull'du. Ama böyle benekli pitbull. Anneciğim leopara benziyordu. Leopara benzeyen pitbull mu? Terminatör, ne diyor bu çocuklar? Boyka kim ya? Sana niye saldırdı Terminatör? Anam ya bir durun Allah Allah, bir durun ya. Televizyonu duyamıyorum. Anam. Babacığım bir havlayıp durma ya. Lady bir şey yok Allah Allah. Alt üstü birkaç ısırık. İyi birkaç ısırık mı? Baba hayvan seni resmen evire çevire dövdü. Sen de hiçbir şey yapamadın. Üstüne dayak yedin. Üstüne biz de dayak yiyecektik neredeyse. Belediye görevlileri gelmeseydi anneciğim babam var ya ölmüştü. Terminatör. Ne diyor bu çocuk ya? Ne diyor? Sen... Sen nasıl dövmedin hayatım onca eğitime rağmen? Nasıl oldu bu iş? Nasıl olacak? O hayvanın soyu bozuktu kızım. Soyu bozuktu. Onun soyunda sırtlan vardı. Terminatör, ben o sırtlan suratlıyı öldüreceğim. Oğlum ya babacığım bir havlayıp durma, gözünü seveyim ya. Şurada televizyon iz... Tövbe estağfurullah, beyaz süpürgenin ağzına giriyorum resmen. Babacığım dur artık dur. Televizyon izleyemiyorum ya. Eee başlayacağım senin televizyonuna falan ya. Kapat şunu, kapat. Terminatör. Biz burada ciddi bir şeyden bahsediyoruz. Terminatör, bu hayvan sana niye saldırdı? Ben ne oluyor tövbe estağfurullah, garip hareket ediyorum. Terminatör anlat. Ya Lady televizyonu niye kapatıyorsun? Oraya benim bir şeyim yok ya. Ben iyiyim Allah Allah. Sadece alt üstü biraz ısırık ya. Ya. Sadece ısırık değilmiş. Fena darbe almışım oğlum. Başım döndü. Ya ya bir şey yok Lady ya. Terminatör oğlum. O Boyka'yı bir patime geçireyim var ya. Benim oğluma yaptıklarının hesabını verecek oğlum. Verecek. Ya dede nereye hesap verecek? Hayvan resmen babamın içinden geçti. Sen ne yapacaksın ki? Ya baba sen de bize şu olayın gerçeğini anlatacak mısın ya? Merak ediyoruz Allah Allah. Ne oldu sana ve Boyka'ya? Niye siz böyle karşı karşıya geldiniz? Kan kardeş muhabbeti ne? Korsan Junior doğru söylüyor babacığım. Bize her şeyi anlat. Her şeyi bilmeye hakkımız var. Bugün günlerden hikaye günü babacığım. Bugün günlerde pazar. En sevdiğimiz Pitbull'un hayatı bölümü gelmiş. Hayatta başka bir işimiz çıksa ne yazar? Benim babam bugün bana gerçekleri anlatacak. Öğreneceğim ben Boyka'yı pazar pazar. Hani ya? Eniye bak lan. Oğlum hikaye merakından şair oldu yemin ediyorum. Hani ya?
Kaos abimin kopyası gibi ya. Var ya bak, hikaye bölümü geleceğini öğrenince nasıl mutlu oldu, nasıl oturdu. Ulan ne yalakasın Terminator Junior ya. Ay Terminator anlat vallahi, ben de merak ettim. Kim ya bu Boyka? Ben hatırlamıyorum. Ben buraya geldiğimde görmemiştim.
Hele ben hiç görmedim. Kaza oturduğum günden beri zaten hiçbir şey görmüyorum abi.
Aferin, iyi görme. Sen zaten görüp ne yapacaksın? Tamam ya tamam. Anlatacağım onu yap. Bugünü illa hikaye bölümü yapacaksınız yani, öyle mi? İlla pazar pazar size bir hikaye anlatayım. Onu yap. İşiniz gücünüz yok mu lan sizin? Ödevleriniz falan yok mu oğlum? Niye izliyorsunuz bu bölümü lan? Gidin lan. Terminator oğlum seyirciyi azarlama. Onlar izlemezse biz ne yaparız? Ne bileyim babacım, gider gezeriz falan yani. Bir takılırız ya. Allah Allah. Gelmişler burada hikaye bölümü için. Ha, Terminator Junior gibi oturuyorlar. Onu yap. Ben bu hikayeyi hiç anlatmak istemiyorum ya. Hiç anlatmak istemiyorum. Benim için hiç güzel bir anı değil. Onu yap. Ama mecbur anlatacağız gibi. Kratos amca gel, ağzına ağzıma sok gel. Onu yap. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yine manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Arkadaşlar Terminator'le Boyka'nın bugün tanışma hikayesine bakacağız. Terminator az önce hiç anlatmak istemediğim bir şey anlatmak istiyorum falan filan dedi ama arkadaşlar bugün anlatacağı şey seri için çok önemli bir şey. Çünkü Terminator'ın karakter gelişimiyle alakalı çok önemli şeyler öğreneceğiz. Peki bunlar neler olacak? Elbette ki sürpriz. Burada söylememi beklemiyorsunuz herhalde değil mi? Yoksa siz bölümü niye izleyeceksiniz? <laughs> Arkadaşlar bugün yine efsane bir bölüm var. Geçmişe gidiyoruz ve her şeyi öğreniyoruz. Arkanıza yaslanın ve Boyka'nın hikayesinin tadını çıkartın. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Terminator'la Boyka'nın olayı neymiş? Hadi dinleyip öğrenelim bu sefer. Artık sadece izlemiyoruz, aynı zamanda dinliyoruz da. Çünkü hikaye vakti. Oley! E hadi Terminator ya. Anlat artık, Allah Allah. Çatlayacağız ya. Anlat. Tamam lady ya. Allah Allah. Bir sakin ol. Anlatacağız. Bir yere kaçmıyoruz. Oraya. Şuna bak ya. Biblo gibi oturdular oğlum. Harbi harbi bekliyorlar. Bir tek babam dinlemiyor hikayeyi. Baba merak etmiyor musun? Neyini merak edeyim Terminator? Biliyorum zaten. elli kere dinlediğim hikaye. Bana geçmişe gitme bölümlerini anlatma yani. Bu arada dışarıdan içerisi görünmüyormuş. Onu bilmiyordum. Oraya. Ama senin de bilmediğin kısımlar var babacığım. Sen sadece fabrika kısmını biliyorsun. Oniyam. Ailem yıllar yıllar önceydi. O zamanlar ben babamın yanında yaşıyordum. Ve babam beni okula göndermeye karar verdi. O zamanlar bizim şu aşağıdaki otoparkta köpek okulu oluyordu. Ama böyle sezonluk bir okul. Ve beni okula yazdırmaya karar verdi. O günü hiç unutmuyorum çocuklar. O gün acayip heyecanlıydım. Babam beyaz pitbull Jack sırtıma kocaman bir çanta vermişti. O ne ya? Ve beni bu çantayla okula yolluyordu.
Ben de okulun ilk günü için aşırı heyecanlıydım. Ve babama demiştim ki: Babacığım, babacığım, sen de beni okula götürecek misin? Babacığım, arkadaşlarımın bütün anneleri babaları bence gelmiştir babacığım. Saçmalama ufaklık. Şuradan şuraya yani seni ben mi götüreceğim? Hem arkadaşlarının annesi babası var. Ben senin baban değilim. Ben seni de götüreceğim. Ama eğitimden de geri kalmanı istemem. Nasıl olsa bedava. Git, belki bir şey öğrenirsin. Babacığım Beyaz Pitbull Jack beni her zamanki gibi reddetmişti. Ve okulun ilk gününde beni yalnız göndermişti. Ben de yazık garibim, Mutlu Mesut babamı buldum diye sevinirken ona dedim ki: Babacığım, babacığım, çok iyisin, çok iyisin. Yakın olduğu için götürmüyorsun değil mi? Normalde götürürsün. Sen benim babamsın. Bunu duyan Beyaz Pitbull Jack durur mu? Yapıştırdı. Ben senin baban değilim. Ufaklık, şunu bir netleştirelim bak. Ben senin baban değilim. Tamam babacığım, sen benim babamsın babacığım. Canım babacığım. Ben okula gidiyorum oley. Allah bana zihin açıklığı versin değil mi babacığım? Ben böyle sevinirken babacığımın hiç umurunda bile değildi. Beyaz Pitbull Jack o zaman beni evladı olarak görmüyordu. Ben deli gibi mutluydum ama o benim adıma hiç sevinmiyordu. Neyse, koştur koştur okulun yolunu tuttum. Okulun yolu dedim de işte karşı taraf. Onu yap. Baktım herkes sıra olmuştu ve bir tek yer vardı. Ve yanımda da böyle garip bir hayvan vardı. Benle yaşıt bir pitbull olduğu belliydi ama benden iri duruyordu. İşte o. Onu yap Boyka. Boyka değil mi babacığım? Boyka. Evet Terminator Junior. Boyka. Benim yakında kan kardeşim olacak kadim dostumdu. Onu yap. Birlikte ders dinliyorduk. Pekala çocuklar. Okulun ilk günü kimler hazırlıklı geldi bakayım ha? Dubaların arasından geçmece yapacağız. Bu duba parkurunu ben tamamlarım diyen var mı? Yok ya. Yoktur bence. Yok değil mi çocuklar? Yani imkansız bu duba parkuru. Çok zor görünüyor. Vallahi ben yapamam kardeş. Öyle ben de yapamam. Ay ben hiç yapamam. Küçücüğüm, kaybolurum. Hocanın bu sorusu karşısında kimse bir şey diyememişti. Lakin ben cesurdum. Dedim ki ben yaparım hocam. Ben yaparım. Ben Terminatör'üm Pitbull. Ben şuradaki evde oturuyorum hocam. Ve ben geçen haftalarda buradaydım hocam. Burada bir dişi pitbull vardı. Ben onun için yaptım. Benim sahibim var Mahmut. Arabası bakın orada. O bana birazcık öğretti. Ben bu duba parkurunu tamamlarım gibi. Ulan nasıl ya? Öyle bir şey mümkün müdür ki? İşte bunu dedikten sonra çocuklar tek tek dubaların arasından geçmeye başladım. Artık tecrübeli olduğumdan hızlanmıştım bile. Resmen şov yapıyordum. Sınıftaki köpeklerse hayran hayran bakıyorlardı. Herkes benim karizmama hasta olmuştu. Aşırı zekiydim. Aşırı hızlıydım. Yani resmen ben sınıfın popisi olmuştum.
Dubalara temas etmiyor. Şov yapıyor. Ve diyordum ki ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. Babacım sağ olsun, babacım sağ olsun. Wii! Ben yaparım, yaparım bak. Görüyor musun öğretmenim? Öğretmenim bak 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 bak. Şov yapıyorum öğretmenim. Wii! Dubalara temas etmiyorum öğretmenim. Sadece kafa atıyorum. Benim yeteneklerimi gören hoca acayip sevinmişti ve acayip şaşırmıştı. Sınıftaki herkes de kıskanç kıskanç bana bakıyordu. Arkadaşlar demişlerdi ki şöyle gidelim de sahilde takılalım akşamüstü. Ben de tekliflerini kabul etmiştim. Çünkü ben artık okulun popisiydim. Akşamüstü sahile geçtik. <laughs> Terminatör! Oğlum sen çok havalıymışsın lan. O dubalarda resmen şov yaptın ha. Acayip bir şeydin. Bundan böyle en favori arkadaşım sensin. Rottweiler'lar neredesiniz siz ya? Burada Terminatör'ün başarısını kutluyorduk. Ay Terminatör, ben küçücük bacaklarımla hayatta yapamazdım ya. Sen dubaların arasından nasıl geçtin öyle? Ben yaparım. Benim için çok kolay, tamam mı? Ben öğrendim. Benim aslan babacım var ve onun sahibi var. Ben daha önce orada çalışmıştım yani. Rottweiler, senin arkadaşların nerede? Kanka sana sürpriz hazırladık. Ya senin için özel bir pasta yaptık biz Rottweiler'lar olarak. Gelsene tadına bakarsın. Ne? Bana pasta mı yaptınız? İnanamıyorum. Harika hayvanlarsınız siz Rottweiler'lar. Bunu duyar duymaz çok mutlu olmuştum tabii. Rottweiler'ın arkasından gitmiştim. <clears throat> Yani Rottweiler. Onu ya. Arkadaşlarıma demiştim ki beni merak etmeyin. Ufak bir pasta işi var. Hemen gidip geliyorum. Size de getireceğim arkadaşlar pastadan. Merak etmeyin, tamam mı? Rottweiler, Rottweiler. Nerede pasta, nerede pasta? Hani? Hani nerede pasta? Bana pasta almışsınız. Sana pasta almadık ama seni pasta hamuru gibi ezeceğiz oğlum. Sen nasıl sınıfın popisi olursun lan ilk günden? İşte o anda kandırıldığımı anlamıştım. O niye ya? Rottweiler'lar beni tuzağa çekmişti. Sınıfın birincisi olmam ilk günden onların hiç hoşuna gitmemişti. Okulun en havalı çocuğuydum. O yüzden beni dövüp işimi bitirmek istiyorlardı. Bir dakika bir dakika Rottweiler'lar. Sakin olun. Ben sizin dostunuzum. Yani okulun popisi olmam çok önemli değil ki. Sizler benim arkadaşlarımsınız. Ben arkadaşlarımı eşit severim. Gelin beraber ateşte ısınalım. Isınacağız, merak etme. Seni dövdükten sonra daha iyi ısınacağız. Lan sen kimsin de okulun popisi oluyorsun lan? İşte o an hafiften bir tırsmıştım. Çünkü karşımda üç tane Rottweiler vardı. Ve beni böyle kutu gibi bir yerin içine çekmişlerdi. O ne ya? Dövüşmekten başka çaremin olmadığını anlamıştım. Dövüşecektim. Tam tek başıma kaldım derken arkadan bir ses duyuldu. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor?
Rottweiler'lar. Yeni gelen çocuğu mu sıkıştırıyorsunuz lan siz? Ha? Sen karışma Boyka. Bu mesele bizimle bu pitbull'un arasında. Aramıza girme. Aranıza da girerim, kavganıza da girerim. Bu çocuğa dokunamazsınız lan. Akıllı ve başarılı bir çocuk o. Ben onu sevdim. İşte tam bu anda gerçek bir dostu bulduğumu anlamıştım çocuklar. Gerçek bir dostu. Çünkü üç tane Rottweiler'a karşı benim yanımda saf tutmuştu. Üstelik hiç beni tanımamasına rağmen. Kendi kendime dedim ki bu ne kadar da cesur bir pitbull ya. Ne kadar da cesur bir pitbullsun sen. Adamsın kardeş. Ne demek kardeş? Böyle üçe tek falan oluyor mu yani? Bu kalleşliktir ve bunu hiç sevmem. Bana teşekkür etmeyi de bunları dövdükten sonrasına sakla. Çünkü bunlar bizimle kavga edecekler belli ki. Gelin lan Pitbull'lar versus Rottweiler'lar. Hazır mısın kardeş? Kardeş dövüşsene, dövüş kardeş. O zamanlar ben doğru düzgün dövüşmeyi bilmiyordum. Ve Rottweiler'ın biri beni yerden yere vuruyordu. Sanırım en büyükleriydi. Beni öyle bir ısırıyor, öyle bir ısırıyordu ki yok ediyordu. Ama arkadaşım Boyka'nın Rottweiler'ları tek tek parçaladığını görünce bir an bağırdım. Boyka! Boyka yardım et! Yardım et, beni dövüyorlar Boyka! Boyka! Erkek misiniz? Erkek misiniz lan siz? Burada üçe tek atıyorsunuz ha. Geldim Terminatör kardeş, geldim. Ah! Bırak lan Terminatörü, bırak. Ah! Kimsiniz lan siz? Ha? Benim adım Boyka oğlum. Benim annem sırtlan, babam pitbull lan. Kimse bana dokunamaz. Kimse benim türüme dokunamaz. İyi misin Terminatör kardeş? O ne ya? İşte tam o anda gerçek dostumu bulduğumu anladım. Boyka resmen benim kardeşim gibi bir şeydi. Hiç tanımadığım kardeşim. Ona dedim ki Boyka sen, sen beni kurtardın. Sen benim için kan akıttın. Yani sen benim artık kan kardeşimsin. Biz kan kardeşiyiz. Yalnız Terminatör, kan kardeşliği öyle bir şey değil. Yani şey olması lazım. Bizim kendi kanımız olması lazım. Kanımızın birbirine değmesi lazım. Değdi zaten, değdi. O hayvanın ağzında benim kanım vardı. O hayvan o kanla seni de ısırdı. Dolayısıyla ikimizin kanları birbirine temas etti. Saçma bir mantık kurmuştum. Aşırı saçmaydı ama Boyka o kadar iyi bir hayvandı ki benimle kan kardeşliğini kabul etmişti. Ve artık yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. Boyka ben ne dersem yapıyor, o ne derse de ben yapıyordum. Ve bir gün et çalmaya karar verdik. Üstelik korkunç pitbull'un olduğu yerden.
Korkunç pitbull'um. İsmi Ciğerdeşen'di. Ne? Ciğerdeşen mi? Babacım siz de nerede psikopat hayvan var onu buluyorsunuz ya. Ciğerdeşen'de sizin işiniz ne? Çocuk kısmında akıl olmaz sorurum. Akıl olmaz. Gitti kendini deştirecek birini buldu. O kadar da demiştim Terminatör o fabrikaya gitmeyin diye. O ne ya babacım demiştim derken sanki ben o zamanlar anlıyordum seni. Yavruydum lan, yavruydum. Ve ilk defa güvenebileceğim bir arkadaşım, bir dostum vardı. Anlıyor musunuz neydi? Anlıyor musun Kratos amca?
Anlıyorum seni yeğenim, anlıyorum. Demir büken gibi değil mi? Ben de demir bükene çok güvenmiştim. Bak gözümün haline.
Aynen öyle Kratos amca, aynen öyle. Ben de arkadaşım Boyka'ya çok güveniyordum. Bir gece yarısı bu psikopat ciğerdeşenin bulunduğu fabrikaya girdik. Çünkü çocuklar, fabrika demek sınırsız et demekti. Terminatör, emin misin kardeşim? Bak burada girmeyin falan diyor ha. Ben okuma yazma biliyorum. Terminatör, burada ciğerdeşen yaşıyor. Terminatör, bu kapıların açık olmasının bir sebebi var. Ciğerdeşen içeride devriye halindeyse bizi gördüğü gibi bitirir kardeşim. Bak bu çok mantıklı bir şey değil. Terminatör, sınırsız et yiyeceğiz diye bu yapılmaz yani kardeşim. Terminatör, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel sen gel. Ne korkuyorsun ya, Allah Allah. Hiçbir şey olmaz kan kardeşim. Aa, baksana. Burası et kokuyor resmen. Çantamı da yanıma aldım ki bol bol dolduralım. Şunlara bak. Yenmez mi sence? Yenmez tabii Terminatör. O et değil, hayvan dışkısı. Eee, öyle mi? Fark etmedim. Ben tabii hiçbir şeyden anlamaz bir vaziyette et kokusunu aldığım için deli gibi gidiyordum. Yolda gördüğüm etlere bakıp şuralara bak, bir sürü et var, bir sürü. Acayip karnımız doyacak kan kardeşim. Gel Boyka. Şunlara bak oğlum, şunlara bak. Neymiş, ciğer deşen varmış. Bence o efsane oğlum. Şuna baksana. Bir sürü et var. Yenir yani, yenir. Şuradan sadece üç yüz kilo et çıkar. Kardeşim hadi. Hadi işte gördük bir sürü et. Birinden alıp gidelim. Bak ciğer deşen çıkarsa ciğerimizi deşer. Terminatör ciğer yemesiyle meşhurmuş bu. Ya saçmalama ya. O bir şehir efsanesi, tamam mı? Çocukları korkutmak için anlatılıyor bence. Benim babacım da anlatıyor yani. Tamam tamam, şuradan alır gideriz. Korkma, tamam mı? Ben şimdi içine giriyorum. İşte bu karar aldığım en kötü karardı çocuklar. O niye? Çünkü et çalacak yeri seçtim ya ben. Seçtiğim yerin içinde o psikopat ciğer deşen denilen hayvan oturuyormuş. Oraya ondan habersiz içine girdim. İçine girdim. Ve içine girer girmez gerçeği fark ettim. Şuraya bak Boyka. Resmen bir sürü et var, bir sürü. Bunlarla ziyafet çekeceğiz. Artık acayip zenginiz. Et zenginiz. Et.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Ne işiniz var lan burada? Ne işiniz var?
İşte o an başımızın nasıl bir belada olduğunu anlamıştım. Ama iş işten geçmişti. Hayvan bana saldırıyordu. Lakin Boyka, Boyka geldi ve yardım etmeye kalktı. Kardeşim kaç! Ama, ama Boyka, Boyka! Sen, sen ne yapacaksın Boyka? Boyka, Boyka seni parçalar bu. Kardeşim, kardeşim sen kaç, kaç!
İzinsiz nasıl girersiniz lan buraya? Et çalmaya mı girdiniz? Et hırsızları sizi!
İşte ben o anda bir karar vermek zorundaydım. Ve maalesef ki bir karar vermiştim. Boyka'nın dediğini yapmıştım çünkü korkmuştum. Kaçmıştım, kaçmıştım. Boyka, Boyka kardeşim, kardeşim. Kaç, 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 kaç. Boyka, Boyka, Boyka. Ay nasıl yani Terminatör? Nasıl? Sen, sanki Terminatör, onurlular onurlusu, gururlular gururlusu, arkadaşını bir et fabrikasında korkunç bir hayvanla yalnız mı bıraktın? Baba sen, sen nasıl yaparsın böyle bir şeyi? İmkansız.
Yeğenim, vallahi beni bile şaşırttın. Terminatör, seni ben cesur sanırdım.
Oraya cesurdum zaten ailem, cesurdum. Lakin o an, o an çok korkmuştum. O etlerin içinden çıkması, o etlerin içinden çıkarkenki kokusu, oradaki kan kokusu acayip böyle burnuma kötü gelmişti. Ve korkudan, korkudan ne yapacağımı bilememiştim. Yapılması gereken şey belliydi oğlum. Yapılması gereken şey büyüklerin sözünü dinlemekti. Ben sana elli kere o fabrikaya gitmeyin demiştim. Haklısın babacığım, haklısın. Lakin gitmek zorundaydım. Çünkü ben, ben çocukken eti çok seviyordum ya. Bifteyi çok seviyordum. Ailem, bu benim hiç gurur duyduğum bir anım değildir. Lakin, lakin çocuktum. İyi. Vallahi baba kusura bakma ama ben çocuk olsam bile yani orada kaçmazdım. Arkadaşım için ölürdüm. Yalan konuşma lan Terminatör Junior. Nereye ölürdün? Sen de kaçardın. Baba yani tamam kaç kaç da sonra geri dönmedin mi? D- d- dönmedim oğlum. Dönmedim. Ve Boyka'dan, Boyka'dan bir daha kimseye bahsetmedim. Bizim oraya gittiğimizi kimseye söylemedim. Yalnızca babama söyledim. Evet doğru. Yalnızca bana söyledi. Ben de kimseye anlatmamasını söyledim. Terminatörü düşman bellerlerdi. Yani o gün bugündür bu sırrı saklarız. Ve kimseye söylemeyiz. Yani bölümlerin arasında bile yoktur Boyka. Çünkü Terminatör'ün kötü anılarından birisidir. Ay Terminatör, sen nasıl terk edersin ya arkadaşını? Terminatör, inanamıyorum sana. Oğlum, ne yapabilirdim sevgili ailem? Ne yapabilirdim? Küçüktüm, cahildim.
Ve Boyka'nın bana kaç demesi üzerine kaçmıştım. Kaçmıştım yani. Ama bunu Boyka istemişti. Benim suçum değildi ki. Çocuktum lan ben daha. Çocuktum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün akıllara zarar bir hikayeyi daha öğrendik. Arkadaşlar, cesur bildiğimiz, psikopat bildiğimiz Terminatör'ün geçmişteki çok kirli bir sırrını öğrendik ve resmen bütün aile şok geçirdi. Maalesef ki Terminatör'ün de korktuğu zamanlar olmuş ve gördüğünüz gibi beş yüz bölümün ardından ilk defa böyle bir şey duyuyoruz arkadaşlar. Terminatör ilk defa bir korku yaşamış ve bunun yüzünden Boyka bize düşman olmuş. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben şahsen Terminatör'ün yaptığını çok garipsemedim. Çünkü küçükmüş, yani korkmuş, gayet normal. Lakin ailesi çok şaşırdı. Terminatör'e bunu hiç yakıştıramadı. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz Terminatör'ün arasını nasıl yorumladınız? Korkaklık olarak mı yoksa çocukluk olarak mı? Fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tamam. Şimdi buradan Siren Kafa'yı izleyebiliriz. Bakın. Siren Kafa görünüyor. Siren Kafa. Demek sabah olunca bir yere gidiyorsun ha. Kesin ışıklar kapanınca gidiyordur. Ya da sabah ezanı okununca kaçıyordur. Şeytan ya bu. İzleyeceğiz bakalım. Nereye gitti lan? Nereye gitti oğlum? Nereye gitti lan? N- nereye gitti? Aha, orada bir şey gördüm. Kur'an çarpsın orada bir şey gördüm. Aha! Arkadaşlar! Lan oğlum G T A beş gizemleri de bir ilk Siren kafanın yürüdüğünü gördük lan. Ananı avradını! Nereye geldim ben? Şş, Siren kafa burada olabilir. Nereye geldim ben? Bu ne lan? Katil araba. Katil araba bundaymış. Oğlum kaç bölümdür arıyoruz bunu biz zaten. Bulduydum en son, yine kaybolmuştu. Bu, bu ne asıl oğlum, bu ne? Bu ne lan?